Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. on dört Nisan S H I B fiyat tahmini. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Diş haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Yatırımcılar S H I B'in orta vadede yükselişini ne zaman bekleyebilir? CoinStats'a göre hafta çoğu kripto para için düşüş eğiliminde sona eriyor. S H I B U S D S H I B oranı son yirmi dört saatte neredeyse yüzde on iki düştü. Saatlik grafikte S H I B fiyatı yerel kanalın ortasında sıfır virgül dört sıfır iki bin elli altı dolar desteğiyle sıfır virgül dört sıfır iki bin iki yüz doksan dokuz dolar direnci arasında yer alıyor. Günlük A T R'nin büyük bir kısmı geçtiğinden, gün sonuna kadar sıfır virgül dört sıfır yirmi iki dolar civarında yatay ticaretin devam etmesi daha muhtemel senaryodur. Günlük zaman diliminde S H I B oranı sıfır virgül dört sıfır on dokuz dolarlık destek seviyesinin üzerine çıktı. Şu anda mum kapanışına dikkat etmek gerekiyor. Bu işaretin çok uzağında gerçekleşirse, sıfır virgül dört sıfır yirmi dört dolarlık bölgeye doğru yerel bir yukarı yönlü hareket görme şansı var. Orta dönem açısından bakıldığında tablo daha az olumlu. Haftalık çubuk mevcut fiyatlar civarında kapanırsa düşüş, sıfır virgül dört sıfır on altı, sıfır virgül dört sıfır on sekiz dolar aralığında daha fazla düzeltmeye yol açabilir. S H I B, yazının yazıldığı sırada sıfır virgül dört sıfır iki bin yüz yetmiş dört dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.